6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra Malatya'da ağır hasarlı binaların yıkımı devam ediyor. Kentte yıkılan binaların molozları kamyonlarla taşınarak belirlenen hafriyat dökme alanlarına bırakılıyor.
Yavuz Selim Mahallesi TOKİ. Yaklaşık 100 metrelik bir mesafe var evlere.
Binlerce kişinin yaşadığı Yeşilyurt ilçesine bağlı Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunan hafriyat dökme alanına götürülen molozlar yaşam alanının yakınına bırakılıyor. Döküldükten sonra çıkan tozlar vatandaşları herhangi bir hastalığa yol açması korkusundan dolayı tedirgin ediyor.
Bu noktalarda enkaz hafriyat dökülüyor.
Bölgede yaşayan vatandaşlar yükselen tozların kendilerini hasta etmesinden korktuklarını, bu alana hafriyat dökümü yapılmaması talebinde bulundu.
Bakın burası Malatya'da sağlam kalan tek bölgelerden biri. Yavuz Selim Mahallesi TOKİ. Yaklaşık 100 metrelik bir mesafe var evlere, yaşam alanına. Biz geceleri bu bölgede öksürükten uyuyamıyoruz. Komşularımızın öksürme sesine şahit oluyoruz. Herkes öksürüyor o derece. Sebebi ise bu görmüş olduğunuz enkazlar. Bakın. Malatya'nın birçok bölgesinde döküm arazisi varken gelip bu noktaya döküm yapıyorlar. Sesimizi hiçbir şekilde duyuramıyoruz. İnsanların yaşamış olduğu <coughs> bu noktalarda enkaz hafriyat dökülüyor. Şu anda burada dururken bile nefes zor alıyorum. O derece kimyasal kokusu hissediyorum, yani öksürtüyor. Lütfen devlet yetkililerimizden bu soruna bir çözüm bekliyoruz. Lütfen bizi duyun. Bu bölgede asbest solumak istemiyoruz. İnşaat enkazı hala inşaat enkazı. Bakın bu kaçıncı araba? Bu kaçıncı araba? İşime giderken yolda yüzlerce araç geçiyor bu şekilde. Enkaz götürüyorlar. İşte bir tane daha yakaladım. Enkaz götürüyor bakın. TOKİ'ye. TOKİ'ye enkaz götürüyor. Kamyonun üstünde demirli enkaz parçaları var.